Merhaba arkadaşlar, ben Davut. Bugün sizinle Mount and Blade Ateş ve Kılıç oynuyorum. Şimdi şuradan başlayalım. Yeni oyuna başlayalım. Nasıl şeyde dur. Warband'da şehirden başlıyorduk. Bunda şeyde başlıyoruz. Şey olarak.
Eğitimle başlıyor.
Aynen ha, eğitimle başlıyoruz. Erkek mi yapayım, kadın mı yapayım? He?
<laughs> Aklıma bir şey geldi de.
Oğlum hep erkek. Yani ikisinin arası yok. Erkek yapalım hadi.
Hadi.
Şimdi adım klasik benim.
O kadar.
Adım klasik. Herkes bana beyim diyecek. Herkes bana beyim diyecek, yoksa olmaz.
Brahim.
Brahim. Bremen. Yeah bitch. Yazamıyorum ya. Şimdi hepsi karizma.
Merhaba beyim.
Hepsi karizma. <laughs> Oğlum geri al lan şunları.
Geri alamıyorum.
<laughs> 3, 4. İyi, hepsine birer tane verdik. Demir vücut mutlaka olacak. Ticaret olsun zaten.
Esir yönetimi.
İkna mutlaka. Oo, dur. Bir de şey, mühendislik olacak. Çünkü tahta araba yapacağız ya başta. Sonra atlı okçuluk, atlı okçuluk. Dur. Binicilik. Hadi be, olmuyormuş.
Onun ne gerekiyor bak. Biniciliğe bak bir. Üstüne gel.
İşte yokmuş binicilik.
Neyse, yeterli karizmam yok diyor.
Bak yok.
Bir tıkla biniciliğe yeterli çeviklik yok.
Çeviklik.
Şu.
Daha yüksek zorluk seviyesi olan atlar. Çeviklik kasalım o zaman.
Bak geldi.
Heh, geldi. Çünkü bu bayağı gerekli bir şey ya. Tamam, atlı okçuluğa verelim. Sonra iknaya vermemiz lazım. İkna hangisi? 1, 2, 3, 4. İkna dördüncü. Bir de şey, mühendislik hocam. 1. Tamam. Şimdi bas okçuluğa.
Burada atlı
Zaten tek elli silahlar mutlaka yükseliyor.
şeyi kullanacağım. Ok.
Ver şey. Ok, ben zaten direkt ok biliyorsun beni.
Tabanca kullanmayacağım mı?
Aa, biliyorsun beni ya. Ben direkt ok. Bir random atalım. Oğlum kazaklı çıktı lan buna böyle. Şöyle randomlardan.
Güzel ciddi kendini ayarlarsın.
Hop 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 hop. Olmadı. Olmadı. Yaklaşıyoruz ama yaklaşıyoruz. Dur. O ne la öyle? Evrimleşememiş maymun gibi duruyor. Adam akıllı yok mu bir tane? Hocam bir dakika. Ah be. Bu ne la böyle? Tipe bak. Evladım olsa eldivenle severim. Gelmeyecekmişim kimse.
Sen ciddi kendini ayarla ya.
Keltoş mu yapsam, ne yapsam la kendim? Bekle. 1 3 3 3 kere basacağım. O 1 2 3. Hocam hadi 4 olsun. Yo 5 5. 6 7 8 9 10. 15. de ama. 11 12 13 14 15. Hadi hocam bu geldi.
Tamam.
Yapacak bir şey yok.
Kendini ayarla. Sakalını saçını veren.
Tabi saçı değiştirelim yalnızca. Abimiz güzel, yoksa yetkili bir abiye benziyor. Savaş abisine.
Yo niye bu nasıl saç lan? Hiç saç yok ki. Oğlum bu nasıl saç? Berberiniz kim oğlum sizin? Oyunun berberi sıfır moruk.
Tamam öbür değil.
Tamam iyi ya. Geçelim. Yaklaşıp ne olduğuna bakalım hemen. Bunda da şey yok ya. Sancak olayı var ya.
Var.
Var da kardeşim oyun başlarken vermiyor.
Oyun başlarken vermiyor. Sonradan kaybediyor.
Aa. Bir de benimle iddialaşıyor utanmadan ya. Öf be ne kastım mübarek.
Normal.
Ne demek normal?
Arkada video renderliyoruz.
Dış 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 dış. Videoda böyle kasmayacak da. Bizde kasıyor böyle. Allahu Ekber. Kılıçla çit kesiyorum bak. Bir Minecraft bir bu. Başka bir şey de olmaz yani. Dış. Dış.
Hey sen dur bakayım.
Gel. Come on come on come on. Gel yavrum. Gel. Yavrum ne haber? Alayım seni. Dış.
19-21.
Ey be. Aslanlarım hadi gidelim.
Tabancan da vardı galiba şu an.
Daha yok. Sonradan veriyor. Neredesiniz lan?
Geliyorlar geliyorlar. Orada orada arkada.
Neredesiniz lan? Heh. Allahu Ekber. Allah'ım. Hepsine kese attım lan.
Haydut Bey'im tarafından öldürüldü.
Ya işte beyim diyor bak. Hepsi bana beyim diyor Allah'ım. Beyinizim lan ben sizin.
Heh, bu tabancayı.
Heh, kilidi kıracağız şimdi.
Ben bunu ilk oynadığım zaman bak tabancayı verdi ya, kilidi bir türlü kıramadım.
Ver hocam ver tabanca ver hocam. Niye?
Beceremedim. Bak
Doldur hocam.
9 mermim kaldı, öyle <laughs> kırdım.
3'te vuruyor, 3'te bitiyor ya.
Şu an bence isabet ettiremiyorsun.
Ettiriyorum.
Bak basın tut bir.
Yani sen de haklı olabilirsin şu an. Artık bir zahmet.
Önce altına vuruyorsun. Biraz yukarı kaldır.
Ya dur ya, onu da ben söyleyeyim ya. Yakınından vuracaksın işte. Adam senden onu istiyor. Bak hocam ama bu yaptığın satıcılıktır yani.
Biraz daha dibine gir.
Gel lan buraya. <laughs> Ne biçim silah oğlum bu? Al bu silah.
Ya dibine gir şunu. Tamam.
Hocam girdim dibine, daha ne yapabilirim? Heh.
Ha.
Demek ki tepeden şuna binelim hocam.
Kendine bir at seç.
At bin.
Diğer taraf, diğer, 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 diğer.
Çekelim. Ah ya. Yusuf bak. Çıkıyorum alandan, ondan sonra söylüyor.
Neden zaten diğer, diğer diyorum.
Harika. Ata bindin. Atlar dirençli hayvanlardır. Atı kontrol etmek için W, A, S ve D tuşlarını kullanabilirsin.
Adam.
W tuşuna basıp atı öne doğru sürüp S tuşu ile D yavaşlatıp durdurabilirsin. A ve D tuşlarına bastığında ise at sola ve sağa döner. Ata binmek biraz... Bir dakika. Nerede lan? Hocam, heh. Lan bak, ufukta daha fazla düşman gözüküyor.
Allah.
Kılıcını ve pistolunu kullanma.
Pistol ne lan?
Pistol ne lan?
Silah.
Herhalde pistol yazacaklarına pistol yazmışlar.
Ya pistol he.
Öyle ama hocam.
Eski çağdayız be.
Bizimkiler nerede? Ne oğlum, pistol işte, pistol. Pistol ne demek sen biliyor musun acaba? Gittim de ata zarar verdim. Ne koydum be?
Zarara bak. Bırak bırak.
Ya Allah.
Var hiç.
Tamam mı hocam? Bir kişi mi kesmişim? Ya abi git ya. Beni deli etme ya. Ne hocam? Teşekkürler yabancı. İkimizin de bildiği gibi bunlar garip zamanlar. Ne düşündüğümü bilmek ister misin? Tabii ki. Seni dinliyorum. Son kalan çapulcuyu da indirdikten sonra yeni dostuyla konuşmaya gidiyorsun. Buraları geç, hiç okuyamam şimdi. Bana bu bölge şimdi ne yapmamı tavsiye edersin? Evet. Kötü zamanlardayız. Böyle paralar boş ver. O hiç okumaya gerek yok.
Bu bölgeden orası
Sizle tanışmak bir zevkler'e girir. Evet. Tam bu kadar basit.
Vamos. Bak görev verdi.
Ne verdi bana? Görev yok şu an.
Var.
Ha, muhtarla konuşacağız. Muhtarım.
Muhtarım.
Come on. Muhtar. Konuş dostum.
Hile olarak bir tek onu kullanıyor zaten.
Aynen, onu kullanacağız bir zahmet yani.
Yani o gitmek uzun sürer.
Ama yapsak mı ki?
Ya ayrıl işlerim var senin.
Heh.
Senin bir ton işlerin var. Gönül toplayıp çek.
Daha ben Kırımlara gideceğim. Kırımlarla dost olacağım. Hey hey hey.
Gönül toplayaydı.
Aman aman.
Kırımlar hangisiydi ki?
Aa dur Jacques gel.
Orduna mı katacağım?
Hocam.
Tabii tabii.
Vay be. Ulan hayatını kurtardım lan. İnsafsız. Sen nereye mensupsun?
Kırımlılar nereye gidiyor?
Şşş. Sen nereye mensupsun? Dostum. Nogay'a gidelim. Nogay Marşı. Kara kız anın geleninde. Gönlü toplu hocam. Bak. Ama bu yani Kırımların da yaptığı yeter yani hocam. Kaç oldu bana asker vermiyorlar.
Bizim arkadaş Kırımlı.
Sizin arkadaş kim?
Evet, Yunus Sultan bir arkadaş.
I'm gonna break your legs.
Bak ya, bak ya.
Nice and slow.
Ah, senden mi korkacağım?
Kaç kişiler lan?
Kılıcımın tadına bakmaya hazırlandı. 7 asker çok. 7 kişiye tek yetersin sen ya.
Hocam şimdi tek başıma 7 kişi dövmek istemiyorum ya. Ayıp denen bir şey var.
Ya
İnsanlar rezil olacak ya.
savaş avantajı %6 diyor çok.
Çapulcu lan hepsi.
Bak bu silah kur. Lan lan. Ben basılı tutacağım, basılı basılı.
Basılı tutmayacaksın işte. Tek tıklayınca vuruyor. Tek tıklayınca hazırlıyor.
Tek tıklayınca tamam, basılı tutarsan sıkmıyor ama bekliyor.
Hocam nerede bunlar? Allahu Ekber. Hocam bak 30 kişi gelmişsiniz buraya, ayıptır ya.
Atlasam 5 kişi çıkmaz.
Yemin ediyorum ayıptır ya. İlla tek mi atarım illa tek mi atalım?
Dinime imanıma da hepiniz var. <laughs>
15 kişi dur. En son bunu yaptığımda telif yemiştim. Artık yapmayacağım. Hocam hazırla sen de ya. Ne yavaş adamsın, ne uçuk adamsın, yemin ediyorum ya.
Bak basıp hemen der.
Of, tek attım. Headshot. Ay hastalık da hiç çekilmiyor be. Oo, hocam tek atıyor. <laughs> Mal gibi koşmaya devam. <laughs> Bak nasıl kaçıyor, bak bak bak. Gel önce seni keseceğim, gel. Uf, ulan sniper be. Bak nasıl durdular orada.
Boom headshot.
Adam sniper be. Sırtına sırtına. Ah be, tutturamadım. <laughs> Mal gibi dönüyorlar. Oy.
Hadi sık indir. Yuh be.
Hocam siz de artık erkek gibi savaş. Oo.
Alındı gel.
Pardon Doç.
Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Ne cüretle kaçarsın lan?
Saldırgan pis.
Ne cüretle kaçarsın lan?
Aa, canım bile gitmedi yemin ediyorum. Müthişim. Diriliş Ertuğrul dizisinden izledim geldim. Evet, şimdi bir şeyler kapalım. Artı bir artı bir. Şunlara önce bakalım, eğer iyi bir şey varsa, şupa bir şey varsa.
Aa 14 oldu.
2 4 tamam, bunu al. Baltayı falan hallederiz şimdi. Tamam.
Bence hepsini al satarız.
Satacağız zaten de. Bakıyorum önce.
CTRL'ye basıp tutarak al.
İşime yarar bir şey var mı? Hop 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 hop. Tamam. Hocam bence oyunun müziği fazla yani.
55 tane güzel.
Ekran müzik hiç sevmiyorum şu oyun, hani her türlü müzikleri şeyleri koyuyorlar ya. Deli oluyorum yemin ediyorum. Tamam. Şuraya gelelim.
Hala adam toplayamadık ama.
Adam toplayamadık hocam da. Tamam.
Olmadı şey yaparız.
Şuralarda gezinelim. Ne yaparız?
Paralı asker kampından toplarız.
Ya onlar fazla şey ya. Para istiyor falan.
Aha gene şey oldu.
Aha, yine geldiler. Bizler özgürüz ve artık sadece kendimiz için savaşıyoruz. Şimdi bütün paranı ver ya da kılıcımı tanırız. Hak edenlere. Yani. Sen kimsin sen? 4 kişiye karşı 5 kişiye dalalım.
Galiba bunlar baksana.
Onlar değil.
Basıp tut silahını.
Hocam nişan alıyor, nişan.
Tamam al nişanını.
Hayır almayacağım, genişliyor gittikçe o.
Durursun sen de.
Allah Allah. Dur azıcık komut verelim ya. Hücum.
Hücum hücum.
Zaten onlar da bekliyorlardı yerden. Oo.
O atlılar.
Hocam.
Adı
Adamlar atlı ya. Pardon hocam. Hocam yamuk yaptık ama pardon.
bunlar ama şey hızlı.
Hocam hızlı gidiyorlar ya.
Senin at büyük beygir zaten.
Hocam çok vurdu ya. Ne çok vurdunuz lan.
Çek bence kılıcını. Böyle.
Hocam yakına gidemem. Bu adamlar okuyla beni tekler bak. Söyleyeyim ben.
Oy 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 oy.
Headshot. Ne koydum be. Tam kafadan yemin ediyorum. Çekin onu buraya. Çekin çekin çekin.
Vurun lan vurun lan vurun lan. Asla.
La çek la çek la çek la çek la.
Oy nasıl kaçtı lan?
Vuramadım ya. İyi kaçtı ama şimdi alacağız onu.
Nereye attım be?
Hocam tam bir erkek gibi savaşmamız gerekecek bunlarla. Of. Atı da vuruyor bak. Utanmadan atımı da vuruyor. Sen bittin oğlum sen. Sen gel hele gel. Kaç kişisiniz lan siz?
Vallahi kaç kişiler.
En son 4 kişilerde birini öldürdük. 2 kişi kaldılar.
Aa, adamlar şöyle gidiyor. Çek kılıcını ya.
Hocam.
Nerede o?
Neredesin lan? Lan oğlum.
Lan vuruyor lan. Lan öldüm lan.
İşte bana öleceğim. Şimdi aa!
Hasar sıfır.
Adam tam bir erkek çıktı ya. Yalnız bir hasar daha alırsam gebereceğim hocam. Şurada pussak mı, ne yapsak?
Aa, adamı bayıltıldı.
Of.
Aa, ikinci adam da bayıltıldı.
Hepsi bayıltıldı hocam.
Allah'tan ölmüyorlar.
Ah, olmadı be.
Aha, bir adamın beyni.
Bayıldım ya.
Kan baskısı ne kadar.
Bayıldım ya.
Ne yaptın? Bir ölü. 4 yaralı 10.
Kaybettik ya.
Esir alındı.
Lan oğlum. Adamlar prof çıktı ya.
Adamlar zırhlı bir kere. Oraya kadar gitti lan bunlar.
Belliydi zaten adam 4 kişiyle 5 kişiye dalıyor yani. Hocam buradan ya. Şimdi bunlar beni tekrar bulacaklar bak söyleyeyim. Ne yapacağız?
Adamlar da gitti.
Aa! İyi gitmiş.
Your money or your life.
Bak. Tövbe estağfurullah. Oğlum hayırdır?
Yürü abi.
Hayırdır lan, önüne gelen beni tutuyor.
Ya gir bence bir yere.
Allah Allah ya.
Git kırık.
Yusuf galiba paralı asker toplayacağız.
Ya bence birkaç kişi topla. Çünkü batıyoruz. Piyade al bence.
Yok, nişancı almam lazım.
Kaç adam? 5 dedik.
3 3
3 tane süvari.
3
Yeter.
Süvarileri. Zırh. Tamam.
Tamam.
Kaç paran kaldı?
9 asker topladık moruk.
Birazcık da envantere bak.
Karakterde değişen bir şey yok. Envanterde 328 talerimiz var.
Sat bir yer.
Şuraya bir uçalım. Dur. Şuraya Kilia'ya gidelim.
Bu da
Aa tamam.
16.
Aa, haydut ya, bir şey değil. Bizim süvariler falan var ya, alırız. 9-6 da alıyoruz ya.
16 kişiler onlar.
Tamam.
Bir de köylüler. Bunlar.
Hayır, bizim köylüler de var baksana. Doğru diyorsun da. Daha destek kuvvetler varmış. İyidir hocam, iyidir. Oğlum benim askerlerim benden hızlı koşuyor ya.
Senin atları daha iyi herhalde.
Utanç, yemin ediyorum utanç. Gel. Gel de bir tek atayım gel.
Allah Ekber.
Tek atamadım lan.
Ya bu silahı sevmediğim sana bir şey. Doldu kafayı istiyor.
He. Hocam gördün mü teki? <laughs> Mal oldu. Oba helal bana be.
İndir.
Vuramadım ki.
Nerede çiftçiler de öldürüyor valla.
Dur şöyle gideceğiz dur. Aa! <laughs> Çiftlerin arasında kaldım. Kim kime vuruyor lan? Çok karmaşık bir şey şu an.
Onlar hep aynı.
Hoppa. Ulan atım benden çok adam dövdü ya.
Senin adamlar da işe yarıyor.
Yalnız benim atım benden çok adam dövdü bak hala. Çiftçiler tek... Of. Müthiş KS be. Gel kendim adama vuracağım. Vuramıyoruz lan.
Yaralı.
Onların daha çok ihtiyacı. Evet.
Ya bence alsaydı çünkü paramız yok.
Ya kardeş bir sus ya. Şimdi bir şeye gidelim. Adı neydi? Kaleye gidelim.